Bu videoda Vatikan ile Roma İmparatorluğu kurmaya çalışacağız. Evet, ilk önce ayarlarımız efsanevi, savaş sisi klasik, oyun hızını düşürelim ve saldırganlığı da 200'den fazla yapıyoruz. Vatikan haritada gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ama biz bununla ekrana sığmayan bir ülke kuracağız. Defans bonusu vereceğiz kendimize hayvan gibi. Hemen hemen diplomasi. İtalya seni severim biliyorsun. Fransa seni severim sen de biliyorsun. Almanya seni de severim sen de biliyorsun.
Tabii ya, ben de paşayım. Sen de paşasın, gel öpeyim. Hı, canım benim. Hadi siz de paşa olun. Herkes paşa olsun. Hepimiz paşayız.
Büyük devletlerin savaşlarından çıkar kollayacağız. Yapacak bir şey yok. Videodaki fare imleciyle tıkladığım yerler uyuşmamış. Bir sonraki videoda böyle bir şey olmayacak. Bu arada Bloody Europe 2 modundayız ve bu modda kaynak var. Yani paranız sınırsız olsa bile nüfusunuz da sınırsız olsun ama istediğiniz kadar asker basamıyorsunuz. Şuradaki kaynağınız kadar asker basabiliyorsunuz ve bu kaynak turlara geçtikçe artan bir şey. Ve ben ne yapacağım? Kaynağım maksimuma ulaştığı an asker basacağım full. Çünkü kaynağımız üstte beklerse bakın asker bastığımızda hayvan gibi aşağı indi. Toplanma süreci olacak. O yüzden abi biz kaynağımız maksimuma ulaştığı an derhal asker basacağız. Videonun çok uzun olmaması için çoğu yerde çok fazlasıyla kesim yapacağım. Bu yüzden full halini merak etmek isteyen varsa belki hile falan diyen olur.
Reklam.
Bu videonun full halini katılı atarım. Liechtenstein'i kendimize bir rakip olarak görüyorum. Hemen küfredelim.
Kendi adına namussuzdur.
Çok iyi. Şimdi bu arada kaynağımız da gördüğünüz gibi abi harita nereye gidiyor ya? İtalya ile Fransa'nın arası şu anda çok kötü. Büyük ihtimalle aralarında bir savaş çıkacak. Fransa şu an Rusya, Ermenistan ve Kazakistan'la savaşta. Ki bunlar üçlü bir ittifak mı hocam?
Nereden bildin?
Evet, üçlü bir ittifak, dörtlü bir ittifaklarmış. Rusya yine yapacağını yapmış. Aha, aha. Cezayir yenilirsin kanka sen orada. İtalya şu anda Kuzey Afrika ile savaşta. Çok iyi. Askeri erişim verebiliyor musun bana? İzin vermedi. Bir çıkartma atıp ülke fethetmek şu modda zor arkadaşlar.
Ben bunlardan değilim abi.
Çünkü paket sistemi var. Yani ordularınızı yeterince destek vermezseniz ordularınız kayboluyor, siliniyor haritadan. Hoi 4 benzeri bir mantık olmuş, çok iyi olmuş. İtalya ağır ağır darbeler alıyor şu anda, çok iyi. Girin beyler biraz daha, Roma'ya yaklaştığınızda ben de kendimi fışkırtacağım oradan. Tamam, saldırma vakti geldi. Şöyle biraz daha bas. Savaş. Evet abicim, Roma'yı bana verir misiniz? Teşekkürler. Ver. Abi ben senin kafana vurayım ya. Gitti abi, mis gibi İtalya gitti lan.
Adam modemi söktü götürüyor.
Neyse, belki barış anlaşmasında saldıkları topraklara saldırırız. Heh. Heh. Geldim baboli. Gel abine. Gel abine. Yeter ya. Şu an bu dayının kaynakları yok galiba.
İçimde doğan şey oldu bak, üstten görmedim. Dedi ki kesin İngiltere bana savaş ilan edecek.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz, ben tekim.
Evet.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Maalesef.
Dedim ve etti. Ülkelerin dünyada neler oluyor? Oo, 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 bu ne? Bu bana birini hatırlattı. 200 saldırganlıkta böyle oluyor işte. Siz ben paketi alayım birader. Hop pakettasın. Pakettasın, öyle bir şey yok. Pakettasın. 3374 nereden çıktı? Kabul birader, mecburen mağlubuz. Vasal mı oldum ben? Abicim büyük bir başarı hikayesi gelecek. Hazır mısınız? İngiltere bizi vasallamış olabilir. Bu bize koyar mı koymaz. Niye? Biz güçlü bir devletiz. Tamam, şu anda aslında işimiz iyi. Biri bize savaş ilan ederse İngiltere onun icabına bakacak. Biz güçleneceğiz, güçleneceğiz, İngiltere'ye tokatı basacağız. Hazır mısınız? Ha, savaşalım, alırız bunları. Barışalım. Şimdi biz kime savaş açalım? Aklımıza deli sorular. Şu Vatikan City'yi alalım. Bu kim lan? Çakma Vatikan.
Kim bu hıyar? Aa, nereden bildin hıyar olduğunu?
Sıfata bak neye benziyor.
Evet haklısın, hıyara benziyor.
İşimiz bayağı zor arkadaşlar şu anda. Yapacağımız işlem çok kısıtlı, aşırı kısıtlı. Asimilasyon bile yapamıyor ülke. O kadar aciz bir ülke. Fransa'ya dalayım mı? Dalayım. Fransa kim? Şey bu abi, herkes birbirine savaşıyor. Ben hiçbir şey anlamadım bu dünyadan ya.
Ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız.
Bana 200 saldırganlık yap diye tavsiye veren arkadaşa sesleniyorum.
Alayınızı.
Boş beleş yerler, yemin ediyorum ya. İsyan edip edip duruyorlar. Asimile de edemiyorlar. Her yere saldırırsanız, kaç defa diyorum ya herkese saldırmayın diye.
Herkese saldırma. Çok
Sanki birazcık şey olduk ya. İflah olmaya başladık. Ana. Dünya savaşı mı çıktı şu anda? Fransa, Tunus, biz, İngiltere, İrlanda, Rusya, Türkiye, Finlandiya, Ermenistan, Kazakistan. Dünya savaşına son verelim mi? Arkadaşlar. Şöyle bas. Sonra şunlardan Sicilya'yı istiyorum. 10 yıldızım var. Şuradan iki tane de şundan ver. Derken çok komik bir şey oldu. Beyler. Yapmayın etmeyin. Askerlerden paket oraya ya, yürü git. Tak tak tak. Tek vuruş, tek vuruş. Çok güzel.
Devam. 25 413 çok güzel. Bak abi bunları verin. Yani İtalya sen kaybetmeye mahkumsun oğlum. Tamam mı? Bunları bana ver. Sonra kapa çeneni. Bir de bu videonun editi var.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbim.
Ne oluyor abi? Fas. Zamanında yendiğimiz Fas Almanya'yı vasal almış.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Abi telefon çaldı ya.
Alo.
Buyur kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım, takılıyorum.
Müsait misin?
Müsaitim, ne oldu?
Ya şey soracağım sana kanka. Şeyler bedava yapıyor işte. Sıkıntı yok o konuda.
Kanka ben de para mı isteyeceğim yani?
Bu şeyler çıkıyor. Oğlum hayır lan sana zaten ben oğlum bak ben sana bu işi dışarıdan yaptırmaya kalksam para alacak.
Koskoca abim benden bir şey istemiş.
O yüzden sana da vereceğiz. Yani veririm kanka yani anladın mı?
Gerek yok kardeşim, senin maneviyata yeter.
Kanka
Sen bana abilik yaptın. Bu konuşmanın bazı bölümlerini videoya aktarsam sıkıntı olur mu senin için? Araya montaj kaynar.
ne videosu?
Age of History'deki Vatikan'la Roma kurma.
Sen kaydettin mi bu sesi? <laughs> Ha kanka yok ya aktarma.
Bana isyan etmeyin. Hala niye isyan ediyorsunuz? Bunu bir seri haline getirmek istemiyorum. Ama bir videoda nasıl yapacağız abi? Ben bu adamı alırım ya. Sayısı güzel. Ordumuzun sayısı gayet güzel. Bu dayı ne zaman kapitüle olacak? Şöyle bir toprak talebinde bulunuyoruz. Umarım kabul olur. Oldu, çok güzel. Şu toprakları Almanya'dan alma vakti geldi. Rusya parçalıyor ya. Rusya parçalıyor. Umarım Rusya'yla savaşmak zorunda kalmayız. Almanya'nın toprakları bitmek üzere. 360 yıldız. Şimdi hocam benim buraları almam şart. Evet, şöyle biraz toprak kopardık. Şimdi bu asimilasyonlar olacak. Daha sonrasında içimize görünen parazitleri alacağız. Bir askerle çıkartma atıyor ya. Dalga mı geçiyorsun? Buraları kıyıda bırakalım da bunları. Çıkartma falan gelecek.
A few moments later.
Evet, şu asimilelerimiz bitsin artık. İngiltere'yi isyan edeceğim. Ne olacaksa olsun. İngiltere 8700'lük asker getirmiş. Hissetti galiba. Aklıma bir fikir geldi. İngilizleri kullanıp Fransızları yiyelim. Hızlandırmada da görmüş olduğunuz gibi iğrenç bir... Bu 48 binlik asker kullanılmıyor mu ya?
Evet abi, Fransa'yı büyük bir hezimete uğratmaya devam ediyoruz. Hadi inşallah devam. İngiltere, şimdi bir şey diyeceğim. Videoda ihtar yiyeceğiz falan filan. Neyse. Kullanmıyor bir 48 binlik ordusunu. Nereden Aa, bunun burada Kuzey Afrika'da toprakları var değil mi? 4800. Gir abi şuraya. Aziziye'ye girelim. Ne zaman kapitüle olacaksın kardeşim? Fransa gördüğünüz gibi bakın. Mükemmel bir şekilde aldım. Yani dünyada en iyi iş yapan bir vasal olabilirim. Yavaştan kapitüle sesleri geliyor. Hadi kapitüle ol lütfen hadi. Aa, kapitüle oldu, çok iyi. 1089 yıldız var. Hadi bakalım beyler, kabul edin. Çok iyi. Şimdi sıra geldi İngiltere'ye isyan etmede. Şimdi abi bizim ordularımızı bir yer toplamamız lazım ve artık İngiltere'ye baş kaldırmamız lazım. Şuralara askerleri döşeyelim abi. Adada büyük bir isyan yedik. Böyle bir şey olamaz ya. Nasıl büyük bir isyan bu? Biz Roma'yı kurmaya çalışıyoruz. Kötü bir amacımız yok. Oo. Çok büyük isyan çıktı.
Bıktık ya. Bıktık ya.
Evet, bu bölüm İngiltere'ye bağımsızlık bildirgemizi yollayarak bitireceğiz. İkinci bölüme devam edeceğiz. Aşırı uzuyor çünkü. Hani Vatikan'ı nereye kadar büyüttük gösterelim. Etraf çok karışık şu anda. Bakıyorum şöyle bir. Almanya'da benimle ilişkilerim çok kötü. Almanya'yı mı devirsek ilk başta onu düşünüyorum. Bunların ilişkileri çok iyi. Ben İngiltere savaşına ilerlersem bu da bana girecek. O zaman Almanya'yı saf dışı bırakacağız. Ondan sonra İngiliz'e gireceğiz. O zaman ne yapalım abi? Bir sonraki videoda Almanya savaşına devam edelim. Bu videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.